Merhaba arkadaşlar. İlk önce size çok teşekkür etmek istiyorum. Kanalımızdaki etkileşimden dolayı gerçekten inanılmaz şeyler yaptık. Yani ideal bir YouTuber için çok güzel. YouTube'daki başarılarımız şöyle açtım. Haftalık özet burada gösteriyor. Geçen hafta neler yaptınız? 5 video, 7 shorts videosu, 10 gönderi. 642 görüntüleme, White Football, Pre Filistin, Özit Spor falan filan. 500 görüntüleme sayısını geçtiniz. İçerikleriniz hem izlendi hem etkileşim aldı. 12 yorum, 53 beğeni. Bu kanalınızda en çok görüntülenen shorts videonuz 507 görüntüleme ile zirvemizde Besman'da yapacağınız bir şey kalmadı. Sıradaki içeriklerinizi sabırsızlıkla bekliyoruz. Bitti diyelim. Haftalık özetimiz böyleydi. Herkese teşekkür ediyorum.